İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu hafta bilgisayar sistemlerinin hiyerarşik yapısından, Von Neumann mimarisinden ve bir bilgisayar sistemini oluşturan temel bileşenler arasındaki bağlantılardan, yani yol kavramından bahsedeceğiz. Nasıl ki programlamada büyük ölçekli problemler modüllere bölünür ve her modülde ayrı ayrı tasarlanırsa, bilgisayar organizasyonunda da benzer yapı vardır. Temel olarak bilgisayar hiyerarşisi yedi seviyeden oluşur. Bize en yakın seviye altıncı seviye, yani kullanıcı seviyesidir. Biraz seviyede yüksek seviyeli diller, assembly dili, sistem yazılımları, makine dili, kontrol ve lojik seviye vardır. Şimdi de bu seviyelerden biraz bahsedelim. Biraz önce de söylediğimiz gibi kullanıcıya en yakın olan seviye kullanıcı seviyesidir. Herkesin kullandığı kelime işlemci programlarının, grafik, e-posta, oyun gibi programların çalıştırıldığı seviyedir. Biraz seviye yüksek seviyeli diller seviyesidir. C, Java gibi dilleri içerir. Bu diller derleyiciler ya da yorumlayıcılar kullanılarak makinenin anlayacağı dile çevrilmelidirler. Derlenen diller önce assembly diline, daha sonra da makine kodlarına dönüştürülürler. Aslında bu dönüşüm işlemi bir alt seviyede olmaktadır. Bu seviyede kullanıcı veri tiplerini ve bu veriler üzerindeki gerçekleştirebileceği işlemleri bilmek zorunda olmasına rağmen daha düşük seviyelerde bu işlemlerin nasıl gerçekleştirileceğini bilmek zorunda değildir. Biraz seviye assembly dili seviyesidir. Geçmişte makine kodlarıyla programlar yazılmıştır. Ancak bir ve sıfırlarla uğraşmak oldukça zahmetli olduğundan assembly dili geliştirilmiştir. Assembly dilinde yerine getirilmek istenen işlevin manasını içeren kısaltmalar kullanılır. Örneğin toplama işlemi için addition'ın kısaltması olan add komutu, çıkartma işlemi için subtraction kısaltması olan sub komutu kullanılabilir. Bu seviyeden sonra oluşturulan assembly kodları birebir makine kodlarına dönüştürülebilirler. Assembly dili ile programlama konusu özellikle mikro işlemciler ve sistem programlama derslerinin kapsamına girmektedir. Bir alt seviye sistem yazılımları seviyesidir. Özellikle işletim sisteminin sorumlulukları ile ilgilidir. Bu seviye çoklu programlama, bellek organizasyonu, bir arada çalışan programlar arası senkronizasyon gibi fonksiyonları içerir. Bu konular işletim sistemleri dersinin kapsamına girmektedir. Assembly dilinden makine kodlarına çevrilen komutlar değişime uğratılmadan bu seviyeye geçirilirler. Seviye iki makine seviyesidir. Bu seviyede belli bir mimariye sahip bilgisayar sistemi tarafından tanınabilen makine komutları vardır.
Her işlemcinin kendine has bir komut seti mimarisi vardır. Makine dilinde yazılan programlar derleyici, yorumlayıcı ya da bir dönüştürücüye gereksinim duymazlar ve elektronik devreler üzerinde direkt olarak icra edilirler. Komut seti mimarisinin tasarımı bu dersin kapsamına girmektedir. Bir alt seviye kontrol seviyesidir. Kontrol ünitesi bir üst seviyeden gelen makine komutlarını yorumlar ve gerekli işlemleri yerine getirir. Kontrol ünitesi donanımsal ya da mikroprogramlanmış kontrol olmak üzere iki türlü gerçeklenebilir. Donanımsal kontrolde komutların icra edilmesi için gerekli olan kontrol sinyalleri direkt olarak elektronik düzenekler vasıtasıyla oluşturulur ve bu sinyaller bilgisayarı oluşturan temel bileşenlere uygulanır. Mikroprogramlanmış kontrolde ise komutlar bir mikroprogram sayesinde işletilirler. Mikroprogram donanım tarafından direkt olarak icra edilebilen düşük seviyeli bir dille yazılır. Seviye ikideki makine komutları mikroprograma yönlendirilir ve burada her makine seviyeli komut birden fazla mikrokoda dönüştürülür. Bu mikrokodlar sayesinde de gerekli işlemler icra edilir. Donanımsal kontrol, mikroprogramlanmış kontrole göre daha hızlı çalışmasına rağmen komut seti mimarisindeki ufak bir değişiklik kontrol biriminin yeniden tasarlanmasını gerektirir. Oysa mikroprogramlanmış kontrolde mikroprogramdaki değişiklikle bu sorun giderilebilir. Özellikle bu ders kapsamında donanımsal kontrol üzerinde duracağız. Seviye sıfır en düşük seviyedir ve lojik seviye olarak tanımlanır. Bu seviyede kapılar, elektronik devreler, yollar gibi temel fiziksel komponentler vardır. Von Neumann mimarisi günümüz kişisel bilgisayarlarının, serverlarının ve gömülü sistemlerinin temelinde var olan bir mimaridir. Von Neumann mimarisinden önce işe özgü elektromekanik ya da elektronik devre tasarımları yapılırdı. Bu mimari ile birlikte sabit elektronik devreler kullanılarak bu devrelerin yerine getirecekleri işlemler değişken programlarla tanımlanmıştır ve stored program konsepti olarak bilinir. Bu mimari üç temel bileşenden oluşur. Bunlar merkezi işlem birimi yani Central Processing Unit, ana bellek ve giriş çıkış sistemidir. C P U'muz da temel olarak aritmetik lojik üniteden yani A L U'dan, kontrol ünitesinden ve kaydedicilerden oluşmaktadır. Bu kaydediciler arasında program counter P C olarak anılır ve bir sonraki komutun adresini gösterir.
Bu mimari ardışıl olarak komut işleme yeteneğine sahiptir. Kontrol ünitesi P C aracılığıyla bir sonraki komutu ana bellekten alır. Komut A L U'nun anlayabileceği dile çevrilir. Operand söz konusu ise bellekten ya da giriş çıkış sisteminden C P U kaydedicilerine alınır. A L U komutu işletir ve sonucu kaydedicilere, belleğe ya da giriş çıkış birimine aktarır. Ekranda gördüğünüz gibi bu mimaride merkezi işlem birimi ana bellekle ve giriş çıkış sistemi ile direkt olarak etkileşim kurabilmesine rağmen ana bellekle giriş çıkış sistemi arasında direkt bir bağlantı yoktur. Günümüz bilgisayar sistemleri bu mimariden türemesine rağmen ana bellekle giriş çıkış sistemi arasında bir bağlantı olmadığından dolayı genişletilmiştir ve sistem bus mimarisi oluşturulmuştur. Ekranda sistem bus mimarisi görülmektedir. Dediğimiz gibi bu Von Neumann mimarisinin genişletilmiş halidir. Gördüğünüz gibi buradaki buslar vasıtasıyla giriş çıkış birimiyle de bellek arasında bir bağlantı kurulabilmektedir. C P U adresleri üretmektedir. Erişmek istediği cihazın adresini C P U üretiyor ve bu adresleri gördüğünüz gibi bellek ya da giriş çıkış birimi alıyor. Yine burada data hattımız iki yönlü tüm bileşenler için. Yine kontrol hattımız da iki yönlüdür. Ayrıca günümüz bilgisayarlarına kayan noktalı sayılar için ek işlemci desteği ve paralel işlem yapabilme gibi yetenekler de kazandırılmıştır. Demin de söylediğimiz gibi bir bilgisayar sisteminin sistem yolu, adres yolu, data yolu ve kontrol yolu olmak üzere üç tane yoldan oluşuyor ve bunu sistem yolu demekteyiz. Bu bileşenler arasındaki bağlantılar bus ya da yol ismiyle anılırlar. Buslar iki şekilde organize edilebilirler. Tekli ya da çoklu. Tekli organizasyonda adres ve data için aynı hatlar kullanılırken çoklu modda adres ve data için ayrı ayrı yollar kullanılmaktadır. Günümüz bilgisayar sistemlerinde özellikle çoklu bus yapısı kullanılmaktadır. Şimdi de bilgisayar sistemini oluşturan bileşenler arasındaki bağlantı türlerinden bahsedelim. Merkezi işlem birimi genel olarak A L U, kontrol birimi ve registerlardan oluştuğunu söylemiştik. Bilgisayar programlarının önemli bir kısmını kaydediciler arası veri transferleri oluşturur. Bir kaydedicideki veri birkaç kaydediciye transfer edilebilir veya bir kaydediciye bir ya da daha fazla kaydediciden bilgi gelebilir. Bu bileşenler arasındaki bağlantılar birebir olabilir. Bileşen sayısı arttıkça bağlantı sayısı da artacağından bir kablo karmaşası meydana gelecektir. Ortak bir bus yapısı kullanıldığında ise daha sade bir yapı elde edilecektir. Tüm bileşenler arasındaki bağlantılar bu yollar vasıtasıyla olur.
Ortak yol zaman paylaşımlı olarak kullanılır. Aynı anda tek bir kaydedicinin içeriği yola aktarılabiliyorken ortak yoldan birden fazla kaydediciye de veri aktarılabilir. Ekranda birebir bağlantı için örnek gerçekleştirimler verilmiştir. Bu örneklerimizde R bir ya da R iki registerlarının içeriği R üç register'ına aktarılmaktadır. R üç register'ı gördüğünüz gibi dört adet D tipi flip-flop'tan oluşturulmuştur. Diğer register'lar da blok olarak gösterilmiştir. Burada kontrol sinyalinin durumuna göre ya R birin içeriği R üçe ya da R ikinin içeriği R üçe aktarılacaktır. Bu birebir bağlantıya örnektir. Örnek olarak kontrol sinyali bir olduğunda bu hattan bir gelmekte ve buradaki AND kapısının girişine gelmektedir. Dolayısıyla bu register'ın içeriği direkt bu yol üzerinden bir veya kapısına verilmekte. Oradan da D tipi flip-flop'ların girişlerine uygulanmaktadır. Benzer şekilde kontrol sinyalimiz sıfır olduğunda da buradaki AND kapılarına bir sinyali gelecek. Dolayısıyla R iki register'ın içeriği buradaki veya kapıları vasıtasıyla R üç kaydedicisine iletilecektir. Bu gerçekleştirimde her iki register'ın içeriğini de aynı anda R üçe aktarılmaması için bir önlem alınmıştır. Gördüğünüz gibi kontrol sinyali bir olduğunda buradaki AND kapılarına bir bilgisi gidecek. Buradaki AND kapılarına ise sıfır bilgisi gidecektir. Dolayısıyla R birin içeriği R üçe aktarılacaktır. Kontrol sinyali de sıfır olduğunda buradaki AND kapılarının girişlerine bir bilgisi gelecek. Diğerlerine de sıfır bilgisi geleceğinden dolayı R iki register'ın içeriği R üç register'ına aktarılacaktır. Buradaki veya kapıları da ya buradan gelecek verileri ya da buradan gelecek verileri R üç kaydedicisine aktarmaktadır. Diğer bir gerçekleştirim örneği de sağ tarafta gördüğünüz gibidir. Burada kapılar yerine iki çarpı bir mux elemanı kullanılmıştır. Burada kontrol sinyali sıfır olduğunda dört bitlik R bir register'ın içeriği çıkışa yani R üç register'ına aktarılmakta. Kontrol sinyali bir olduğunda da dört bitlik R iki register'ın içeriği R üç register'ına aktarılmaktadır. Ekranda ortak yolun kullanımına dair kısmi bir gerçekleştirim sunulmuştur. Burada register sayısı istenildiği kadar arttırılabilir. Örneğimizde R bir register'ın içeriğini R iki register'ına aktarmak istiyoruz. Ortak yol yapısında ilk olarak R birdeki bilgiyi ortak yolumuza aktarmamız, daha sonra da ortak yoldan R iki register'ına aktarmamız gerekmektedir. Yani iki aşamada olmaktadır bu iş. İlk olarak R birden yola kontrol sinyali aktif ettiğimizde buradaki kaydedicimizin çıkışındaki dört bitlik bilgi hemen buradaki düzenek vasıtasıyla ortak yola aktarılacaktır. Daha sonra yoldaki bilgimizi R iki register'ına aktarmak istiyorsak buradaki kontrol ucundan bir verdiğimizde buradaki bilgiler buradaki R iki kaydedicimize clock cycle ile birlikte yüklenecektir. Zamanlama ile ilgili kontrol sinyalleri gördüğünüz gibidir. İlk aşamada R birden yola aktar kontrol sinyali gönderildiğinde hemen R bir kaydedicisinin içeriği yola aktarılmaktadır. Fakat yükleme işlemi daha önceden de anlattığımız gibi bir clock sinyali ile olacaktır. Dolayısıyla buradaki clock sinyalinin yükselen kenarında yoldaki bilgi R iki register'ın içeriğine aktarılmış olacaktır. Şimdi de ortak yol oluşturma yöntemlerinden bahsedelim. İlki multiplexer'lar kullanılarak, ikincisi de tri-state dediğimiz üç durumlu tamponlar kullanılarak gerçekleştirilebilir. Ekranda gördüğünüz örnekte multiplexer'lar kullanılarak dört bitlik bir ortak yol tasarımı yapılmıştır. Ortak yolumuz dört bitlik olacağından dolayı dört adet M U X kullanılmalıdır. Bu ortak yola dört tane de bileşenin bağlanacağını düşünürsek M U X'ların dört adet girişe sahip olması gerektiği anlaşılır. Burada temel bileşenlerle multiplexer'lar arasında kısmi bağlantılar gösterilmiştir. Örnek olarak üç numaralı cihazımız A L U cihazıdır. sıfır numaralı cihazımız da register dediğimiz cihazdır. Mesela A L U'nun içeriğini yola aktarmak istiyorsak bu adresin bilgisini adres yolundan, yani multiplexer'ların seçim ucundan uygularız. Burada gördüğünüz A bir uçları hepsi birbirine bağlantılıdır. Benzer şekilde A sıfır uçları da hepsi birbirine bağlantılıdır. Dolayısıyla buradan bir bir yani üç bilgisini verdiğimizde her bir multiplexer'ın üçüncü girişi çıkışa aktarılacaktır. Gördüğünüz gibi buradaki multiplexer'ların üçüncü girişine A L U'nun en anlamlı kısmı, bir yandaki multiplexer'ın I üç girişine yine A L U'nun iki numaralı biti, diğer multiplexer'ın üç girişine bir numaralı biti ve diğer multiplexer'ımızın da üç numaralı girişine en düşük anlamlı biti konulmuştur. Dolayısıyla A L U'muzun dört bitlik içeriği burada gördüğünüz D üç, D iki, D bir, D sıfır ile belirtilen ortak yolumuza aktarılacaktır. Benzer şekilde akünün içeriğini yola aktarmak istiyorsak buradaki akünün adresi ikidir. sıfır, bir, iki. Dolayısıyla buradan iki bilgisini verdiğimizde iki numaralı girişler çıkışa aktarılacaktır. Gördüğünüz gibi multiplexer'ların ikinci girişlerine akünün bitleri sırasıyla uygulanmıştır ve ortak yolumuzdan bu değerler alınmıştır. Ortak yol oluşturmanın diğer bir yöntemi de tri-state dediğimiz üç durumlu tampon elemanını kullanmaktır. üç durumlu tampon elemanı yani tri-state üç adet girişe sahiptir. Kontrol ucundan uygulanan lojik seviyeye göre ya giriş çıkışa aktarılır ya da çıkışta yüksek empedans görülür.
Bu eleman şu şekilde çalışmaktadır. Şayet K eşittir bir ise giriş çıkışa aktarılıyor. K eşittir sıfır ise çıkış girişten yalıtılıyor. Yani çıkışta ne sıfır ne de bir var. Bu şekilde aynı anda birden fazla cihazın yolu kullanmasını engellemiş olmaktayız. Ekranda tri-state'ler kullanılarak ortak yol tasarımı için örnek bir gerçekleştirimin kısmi şeması verilmiştir. Multiplexer'larla oluşturulan ortak yolda olduğu gibi cihazlarımızın adresleri ekranda gördüğünüz gibidir. Dikkat edilecek olursa her bir cihazın en anlamlı biti D üç hattına verilmiştir. Benzer şekilde diğer bitler için de bunu söyleyebiliriz. Yani her bir cihazın sıfır numaralı en düşük anlamlı biti de D sıfır hattına verilecektir. Şayet biz üç numaralı cihazımızın bilgisini yola aktarmak istiyorsak buradaki adres bilgisi kısmından dekoderimizin girişlerine bir bir bilgisi verdiğimizde bunun üç numaralı ucu aktif olacaktır ve A L U'nun üç numaralı biti D üç hattına aktarılacaktır. Benzer şekilde yine aynı kontrol sinyali diğer tri-state'ler için de kullanılacak ve iki, bir ve sıfır numaralı bitler de D iki, D bir ve D sıfır hatlarına aktarılacaktır. Ekranda daha kapsamlı bir devre verilmiştir. Bu devrede dört bitlik dört kaydedici arasındaki veri transferinin nasıl yapıldığını görebilmekteyiz. Burada iki adet dekoder kullanılmıştır. Bir tanesi kaynağı belirtmek için, diğeri de hedefi belirtmek için kullanılmıştır. Burada kaynak örnek olarak R bir, hedef de örnek olarak R iki olabilir. Yani R bir register'ın içeriğini R iki register'ına aktarmak istiyorsak R bir burada kaynak, R iki ise hedef olmaktadır. Dolayısıyla ilk olarak R bir register'ını seçmek için gerekli kontrol sinyallerini uygularız. Buradaki hattan tri-state aktif olur ve R bir register'ın içeriği dört bitlik ortak yolumuza aktarılır. Daha sonra ortak yoldaki bilgiyi R iki register'ına aktarmak istediğimizden dolayı buradan R iki register'ın seçimi için gerekli olan kontrol sinyallerini uygularız. Buradaki hat üzerinden görüyorsunuz clock sinyali uygulanmıştır. Dolayısıyla kontrol sinyalleri uygulandığında ve bu hatta bir bilgisi gözlendiğinde buradaki R iki kaydedicisinin clock girişi aktif olmaktadır ve ortak yoldaki dört bitlik bilgi gördüğünüz gibi D ucuna uygulanmıştır. Böylece clock pulse ile birlikte ortak yoldaki bilgimiz R iki kaydedicisine aktarılmış olmaktadır.
Bu devremizde dekoder ve tri-state'ler kullanılarak aynı anda yolun birden fazla eleman tarafından kullanılması engellenmiştir. Şöyle ki dekoderimizin aynı anda bir tane çıkışı aktif olacağından dolayı sadece bir tane tri-state aktif hale gelebilecektir. Bizim örneğimizde sadece buradaki tri-state'imiz aktiftir. Dekoderin diğer uçlarına sıfır geleceğinden dolayı bu diğer kaydedicilerimiz yoldan yalıtılmış durumdadır. Benzer şekilde burada yoldan bir kaydediciye veri transfer etmek istediğimizde de yine bu dekoderimizin dört tane ucundan sadece bir tanesi aktif olacak ve dolayısıyla deminki örneğimize göre sadece bir tanesine clock sinyali gidecek ve yoldan R iki register'ına bu bilgiler aktarılacaktır. Diğer kaydediciler bu durumdan hiçbir şekilde etkilenmeyecektir. Bu haftalıkta bu kadar sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.